Arkadaş Rüstem canı sıkıldı. Bir iddiaya girdik. Az önce ben girdim bu suya. Ve yüzeceğim diye iddiaya girdik. Rüstem, çıkarsın değil mi oradan? Şu an
Oh my God. Oh.
<laughs>
Kanka aldı bir. Ananı sikeyim. Hadi lan. Ne lan bu ama? Oh.
İddiaya girdik. İddiayı ben kazandım. Bak bakalım.
Ha kankam. Harika. Alacağım böyle. Süreceğim buralarda ya.
Gaza geldi arkadaş.
Ya. Helal.